Hmm, merhaba arkadaşlar. F C yirmi dört Beşiktaş kariyerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şöyle sizlere hemen transferleri kısaca söyleyelim. En son Balotelli'yi aldık, Salih'i verdik. Onana gitti, Oliveira'yı aldık, Onur gitti, Necip gitti, İsmail'le Mert'i aldık, Quinones'i aldık, Cenk gitti, Utku gitti, Umut, Tayfur Bingöl, Gezal, Muleka, Rebic, Masuaku giden oyuncularımız oldu. Transferi bu şekilde bittik, bitirdik. Devre arasına kadar muhtemelen böyle gideceğiz. Kadromuzda şu şekilde hemen buraya bir Balotelli Reis yedeklerden gelsin. Zaynutdinov'la değişsin. Bir sağ bek, bir stoper, bir forvet, bir orta, iki orta saha, bir kanat gibi olacak. Şuradan Rozier'i kimle değişebiliriz? Zaynutdinov yine burada kalsın kanat yedi olarak. Tamam. Şimdilik böyle. Bu şekilde zaten sekiz milyonumuz var. Devre arasına kadar gidelim bakalım. İhtiyaç olursa o zaman bir düşünürüz. Şimdilik böyle bir oynatalım. Galibiyetler beş beşe geliyor bu arada. Şu ana kadar iyi gidiyor diyebiliriz. Bir Adana Demir yenilgisi gördük. Avrupa'da şu ana kadar yenilmedim diye görüyorum. Haydi bakalım. İlk mağlubiyet Brugge oldu ama gruptan çıkarız muhtemelen. Fener'i deplasmanda yendik. Lugano'yu deplasmanda iyi iyi. İyi, kupada da varız. Ligde de varız. Avrupa'da da varız diyelim. Güzel. Devreyi güzel geçirdik. Hemen bir bakalım. Puan durumunda üçüncüyüz ligde. kırk bir puan. kırk iki Fener, kırk bir Galatasaray, kırk bir biz. Güzel. Burada bir sıkıntı yok. İyi gitmişiz. Şöyle konferansa geçelim.
Ön eleme turunda Molde ile eşleşmişiz. Grubu ikinci bitirdik. on bir puanla. Molde ile eşleştik. Güzel. Şöyle kadro merkezine girelim. İstatistik. Abubakar yirmi üçte on üç. Coines yirmi beşte on iki. Güzel. Balotelli reisimiz nerede? on dört maç bir gol ne ya? İstediğimizi alamadık buradan ama olsun. İsmail on iki maç oynamış. Diğer Mert oynadı mı acaba? Gördüm sanki ama on altı maç tamam. Neyse. Şu anlık idare ederiz. Ee, yanıt beklenen Kolle'ye teklifler gelmiş. yetmiş dörtlük stoper ya. Hadi gene devre arası şimdi bir de stoper satmayalım. Hadi kal hadi. Hadi kal. Bu şekilde gidelim sene sonuna bakalım. Ya da şöyle yapalım. Molde maçına kadar gidelim. Vazgeçtim. Molde maçlarını maç atlayarak gidelim maç maç. Beraberlik serileri var. Ee, Konya'ya, Hatay'a yenildik. Nazar değdirdik takım arkadaş ya. Teklifler geldi ama hepsi red tabi. Reddettik. Ee, gel bakalım Molde. Geç bunları. Maç günü. Santra. Hop ilk maçı simüle ediyoruz. Hop iki sıfır. Güzel. Güzel. Hemen gelelim İkinci maça. Hemen iki sıfırda burada kazanıyoruz. Aboubakar ve Quinones. Molde'yi eledik. Gol yemeden direkt güzel oldu. Bu kim? Norrköping. Gel bakalım. Konferans alırız belki. Norrköping geldik. Hemen aynı şekil. Hızlı gidiyoruz. Hop. bir bir mi? Ulan on kişi kaldılar bir daha. Chamberlain atmış. Daha iyi oynayan taraf biziz ama bir bir berabere kaldık. Sıkıntıya soktuk turu. Neyse deplasmanda yeneriz. Problem yok. Haydi bakalım. Gel bakalım. Hop. Hop. Hayda. Uzatmalarda dört iki. Şaka gibi. Svensson ve Quinones bir sıfırdan maç verdik. iki bir yenildik. Son on altıda elendik. Kötü oldu. Erken oldu biraz. Zaten hemen küt diye düştü. Kovulmazsak iyi. Gel bakalım sene sonuna. Pendik'e bile yenildik. Zor toparlayacağız gibi. Kupadan da elendik galiba. Kupa maçı da göremedim hiç. Fener'e de yenildik. Galatasaray'a da yenildik. Başakşehir'i yenemedik. Rize. Hayret, Rize'yi yendiler. Böyle bitirdik. Kovuluruz muhtemelen. Öyle görünüyor. Kırmızıya kadar indik zaten. Bakalım hemen ilk sene sonunda. Üçüncüyüz. Fenerbahçe şampiyon olmuş. Kötü oldu. on bir puan fark yemişiz. Kupada ne yaptık? Kupayı Fener almış. Çeyrek final. Neredeyiz lan? Son on altıda mı elendik? Hatay'a elenmişiz son on altıda. Güzel. Avrupa'dan da son on altıda elenmiştik. Kadro merkezi diyelim. İstatistikler. En golcümüz Quinones yirmi altıya on. Aboubakar ikinci. Chamberlain üçüncü. Balotelli <laughs> eksi beş almış. Ee, bu şekil.
Şöyle ofise gelelim. Bir de gol krallığına bakalım. Tadic gol kralı olmuş. Türkiye Kupası'nda da o olmuş. Asistler. Asist kralı Tadic. Türkiye Kupası'nda da Ghezzal. Sattığımız Ghezzal asist şey olmuş.